Merhaba arkadaşlar. Hadis Tarihi ve Usulü ön lisans, lisans, DHBT'de çıkabilecek sorular üzerinde duruyoruz. Anadolu'da ilk Darül Hudus Çankırı Darül Hadisi. Anadolu'da ilk Darül Hadis Çankırı Darül Hadisi. Osmanlı'da ilk Darül Hadis İznik Darül Hadisi. Osmanlı'da ilk Darül Hadis İznik Darül Hadisi. Günümüze ulaşan en eski hadis mecmuası Hemmam bin Münebbih Sahife Sahiha. Günümüze ulaşan en eski hadis mecmuası Hemmam bin Münebbih Sahife Sahiha. İlk Türkçe hadis tarihi İzmirli İsmail Hakkı. İlk Türkçe hadis tarihi İzmirli İsmail Hakkı. İlk müstakil Türkçe eser tamamen hadis tarihine özgü Talat Koçyiğit. Müstakil, müstalat, müstalik, müstakil, müstalat. Hicri 3. asır mütekaddimun dönemidir. Bu dönemde senet zinciri uygulanmıştır. 3. asır senet zinciri uygulanmıştır. Hicri 4. asır mütedahhirun dönemidir. Bu dönemde senet zinciri ortadan kalkmıştır. 4. asırda senet zinciri ortadan kalkmıştır. İsnat sistemini hadise uygulayan ilk kişi İbn Şihab Ez-Zühri. İsnat sistemini hadise uygulayan ilk kişi İbn Şihab Ez-Zühri. Hadisi devlet eliyle ilk toplayan kişi Ömer bin Abdülaziz. Devlet eliyle toplayan Ömer bin Abdülaziz. İsnat kuralı Tabi'un döneminde uygulanmaya başladı. Tabi'un döneminde uygulanmaya başladı. Cerh ve tadil kurallarını ilk defa yazılı hale getiren Taceddin Es-Subki. Cerh ve tadil kurallarını ilk defa yazılı hale getiren Taceddin Es-Subki. Garibül Hadis ile ilgili günümüze ulaşan ilk eser Kasım bin Sellem Garibül Hadis. Kasım bin Sellem Garibül Hadis. Esbab-ı Vurudül Hadis alanında ilk müstakil eser Ukberi. Esbab-ı Vurudül Hadis alanında ilk müstakil eser Ukberi. İhtilafın giderilmesi sırasıyla cem ve telif, nes, tercih, tevakkuf. Cem ve telif, nes, tercih, tevakkuf. Öğrenim öğretim yöntemi tahammülül hadis. Sema işiterek öğrenci hocadan dinler. Öğrenim ve öğretim yöntemlerini anlatıyoruz şimdi. Tahammülül hadis. Sema işiterek öğrenci hocadan dinler. Kıraat okuyarak öğrenci olur. İcazet izin verir. Münavele hoca kitabını elden verir. Mükatebe yazıp gönderme. İlam sema ile aldığını bildirme. Vasiyet hocanın talebesine vasiyet etmesi. İmla huzurunda yazdırma.
Kaynağına göre hadisler, kutsi, Rabbani hadisler, merfu, Hazreti Peygamber'e kaynağına ait hadisler kaç çeşit? 4 çeşit. Onları sayıyor şimdi. Kutsi, Rabbani, merfu, Hazreti Peygamber'e ait, mevkuf, sahabeye ait, maktu, tabiuna ait. Merfu, peygambere, mevkuf, sahabeye, maktu, tabiuna. Ravilerine göre alel rical, mucem, rivayet eden hocaların isimlerine göre müsned, ilk ravisi olan sahabelere göre etraf, tamamı değil, başından bir kısmı. Mucem, müsned, etraf. Ravilerine göre mucem, müsned, etraf. Konularına göre alel ebvab. Konularına göre alel ebvab. Musannef, fıkıh konuları, mevkuf, maktu rivayetler, muvatta, belli bölge hadisleri, Muvatta'yı ilk yapan İmam-ı Malik. Sünen, fıkıh konuları sadece merfu haberler, cami, tüm konular, Buhari, Müslim, Sahihay. Elfiye türü hadis usulü kitabı Zeynüd el-Iraki yazmıştır. Elfiye türü hadis kitabını Zeynüd el-Iraki yazmıştır. Hadis rivayetinde senet sorma işi 60'lı yıllarda başlamıştır. Hasen hadisi ilk defa kullanan Tirmizi. Hasen hadisi ilk defa kullanan Tirmizi. Hazreti Peygamber döneminde ilk örgün eğitim kurumu Mescid-i Nebevi kabul edilir. İlk örgün eğitim kurumu Mescid-i Nebevi. Şeyhülislam lakabıyla anılan Abdurrazzak bin Hemmam. Abdurrazzak bin Hemmam. Sahih hadisleri konularına göre bir araya getiren ilk muhaddis Buhari. Sahih hadisleri konularına göre bir araya getiren ilk muhaddis Buhari. İlk hadis şerhi Malûmü's Sünen Hattabi. İlk hadis şerhi Malûmü's Sünen Hattabi. Akademik hadisçilik Tayyip Okuç ile başlar. Muksır'ın sahabeler Ebu Hureyre, Abdullah bin Ömer, Enes bin Malik, Hazreti Ayşe, Abdullah bin Abbas, Cabir bin Abdullah, Ebu Said el-Hudri.